Mehmet, onu yamuk mahsus mu kesiyorsun biraz?
Evet abi.
Su gitsin diye mi?
Hı hı.
Mantığı vardır diyorum ben.
Abi şimdi öyle kesmediğin zaman su ortada kalabilir. Ondan dolayı da garanti olsun işimiz. Diyor Süleyman'la.
Güzel keseyim makas.
Kalemlerimiz böyle taptaze olacak arkadaşlar. Kalemleriniz böyle taze olmazsa o aşıdan bir şey beklemeyin. Bu kalemleri nerede saklıyoruz? Soğuk hava deposu varsa soğuk hava deposunda. Soğuk hava deposu yoksa toprakta. Toprağın 70-80 santim altında saklıyoruz. Soğuk hava deposunda sakladığınız kalemlerden arkadaşlar Haziran'ın 15'ine kadar aşı yapabilirsiniz. Yani diğer ağaçlar isterseniz aşı yaptığınız ağaç yarım metre sürgün yapsın. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi şurası düzgün, bir de bu yan düzgün. Buna iki tane kalem takacağız. Burada en önemli olan arkadaşlar kaleminizi düzgün oturtturabilmeniz. Ölçüyü alıyoruz. Ölçü milimetrik olacak. Eğer ölçüye dikkat etmezseniz o aşıyı tutturamazsınız. Çünkü kalem gevşek olur. Aynı bahçede bu ağacımıza daha kabuk vermiyor. 9 Nisan 2023.
Bu kalemimiz tamam oturdu arkadaşlar. Bir diğer kalemimize takalım. Burada kalkmıyor arkadaşlar. Şimdi bu ağaçtan ağaca değişiyor arkadaşlar. Burada bir tane damar var. Sürgün. Burayı da temizlemek zorundasınız. Çünkü kalemin düzgün oturması gerekiyor. Hepsi bu arkadaşlar. Şimdi sizlere deminden bir şey gösterecektim. Bilerek bıraktım. Bakın kalemimizin uç yeri 1 santim altı mis gibi. Kalemler böyle taptaze olması gerekiyor. Eğer böyle taptaze olmazsa ondan sonra ne olur? Aşılar tutmaz. Önemli olan burada materyallerden bir tanesi kalem arkadaşlar. Aşıda kalem olmazsa olmazımız. Gerisi kolay. İşçilik de düzgün olursa aşı zaten kendisi tutuyor. En önemli malzeme kalemimiz. Daha sonra yapacağımız işçiliğimiz. Hemen deliyoruz. Arkadaşlar gerçekten şu bahçede çalışmak adama ayrı bir zevk veriyor. Çünkü mis gibi toprak. Yalın ayak gez. Normalde çalışırken hep aşılarda dizlik kullanıyoruz. Burada bilerek kullanmadım. Biraz toprakla şöyle haşır neşir olalım diye. Kalemlerimizin tepesine de macunumuzu sürüp işle.
Evet sevgili arkadaşlar, Mehmet Sarıkaya'nın Nisan ayının 15'inde falan yaptığı tozlayıcı aşılar şu anda emsallarına 5 yaşındaki ağaçlarla yarış yapıyor şu anda. Böyle şuradan da şeye de devam ediyor tabii bu arada kaynak yapmaya. Şöyle gösterebilirim. Çok güzel oldu maşallah. Yandaki sırık 3 metrelik bir sırık. Şu anda 3 metrelik sırığı 50 santim açtı. Evet, bura Ballıkpınar Mahallesi. Ben Nihat Arıduru. Sağ olsun Mehmet kardeşim her sene gelip buduyor. Eksikleri tamamlıyor. Bugünlerde de yine gelmesi lazım gibi. Şekil bu.